Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün kabak taratorun kardeşi kabak şayan hazırlayacağız hep birlikte. Üzerine hazırladığımız baharatlı cevizler gerçekten muhteşem bir lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi istediğim tariflerden, sağlıklı tariflerden de bir tanesi olacak. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Buradan takip edip fotoğrafını çekin, kaydedin ve mutlaka deneyip sevdiklerinizle paylaşın isterim. Burada 2,5 su bardağı yoğurdum mevcut. İçerisine 2 diş, iri diş sarımsak ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve 1 yemek kaşığı, rengini de görüyorsunuz, hakiki zeytinyağım var. Zeytinyağı ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvam almasını istiyorum bu karışımımızın, bu sosumuzun. Yoğurt miktarınız kabak adet sayınıza göre, kabaklarınızın büyüklüğüne göre değişecektir mutlaka ki. Ben size aktaracağım tarif bu kadar, hani göreceksiniz birazdan. 5 adet kabağım var. 5 adet kabak için geçerlidir. Yoğurtlu sosumuzu kenara alıyoruz. Kabaklarımızı pijamalı şekilde soyucu aparatım yardımıyla kolaylıkla soyuyorum. Ve bir tabağa alacağım. Bunları rendeleme işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi kabaklarımızı soyucu aparat yardımıyla pijamalı şekilde kolayca soyuyorum. Aparatınız yoksa soyma aparatınız, bıçakla da bu işlemi gayet kolay, pratik bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Aktardığım gibi yoğurt miktarı, diğer kullanacağımız malzemelerin, cevizin miktarını da kabak boyutlarınıza ve adet sayınıza göre ayarlayabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. 5 adet orta boy kabağımı rendemizin iri tarafıyla rendeliyoruz. Görüyorsunuz hem rendemizin iri tarafı var hem de ince rendeleme kısmı var. İri kısmıyla rendeleyeceğiz. Ağzımıza şöyle hafif diri gelmesini istiyorsanız bu şekilde rendelemeniz daha doğru olacaktır. Diğer ince kısmıyla yaptığımızda kabaklarımız çok fazla sulanıyor ve birbirine karışıyor. Bu sebepten dolayı benim tavsiye ettiğim bu rendeleme, iri rendeleme tarafı olacak. Evet, bütün kabaklarımı ben rendeledim iri kısmıyla. Artık biraz soteleme aşamasına geçeceğim kabaklarımı. Ayrı bir tavaya alıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Bu zeytinyağı ile birlikte bir maksimum 10 dakika kadar soteleyelim kabaklarımızı. İçerisine bir miktar şöyle bir çay kaşığı kadar, 1,5 çay kaşığı kadar tuz ilave edebilirsiniz bu soteleme aşamasında.
Cevizlerimi ayıkladım bu arada. Bahsetmek istiyorum. Cevizli üzerine kıtır kıtır güzel bir sos hazırlayacağız. Cevizlerimizi önce tavada bir soteleyeceğiz. Böyle bir kavuracağız. Güzel bir içerisine baharatlar ilave edeceğiz. Cevizimizi sonradan üzerine ilave edebiliriz ama tavada, yağda bir kavurduğumuz zaman daha kıtır kıtır ağza güzel bir lezzet katıyor. Bu sebepten dolayı kavurursanız bu lezzet için özellikle çok güzel olacaktır. Makarna salatalarının üzerine, bazen havuç taratorun üzerine yapıyorum. Mutlaka bu şekilde de deneyin derim. Bu arada kabaklarımı ocağa aldım. Orta harlı ateşte içerisine dediğim gibi zeytinyağı, bir miktar tuz ilavesiyle birlikte maksimum 10 dakika kadar çevirerek, arada karıştırarak soteliyorum. Tavama biraz zeytinyağı aldım. Görüyorsunuz. İçerisine baharatlar ekleyeceğim. Önce cevizimi kavurdum. Şöyle 2 dakika 3 dakika kadar çevirerek ardından içerisine baharatlarımı ilave ettim. Baharatları ilave ettikten sonra çok fazla ateşte kalmasın. Hemen altını söndürün. Baharatlarımızın yanmasına ve acı bir tat vermesine sebebiyet verecektir. Kabaklarımızı maksimum 10 dakika kadar soteledim. Ocaktan aldım. Şöyle birkaç tur karıştırdım ki hemen ilk sıcaklığını atsınlar istedim. Sunum tabağıma öncelikle 1-2 kaşık şöyle görüyorsunuz. Kabaklarımızdan sotelediğimiz kabaklarımızdan ilave ediyorum. Üzerine yoğurt ilave edeceğim. Sarımsak ve tuz eklemiştik yoğurdumuzun içerisine. Şöyle yoğurdumuzu ilave edelim içerisine. Güzelce karıştıracağım ama kalan kabaklarımızı da içerisine ekleyeceğim tabii ki. Gayet pratik, pratik olduğu kadar da sağlıklı bir lezzet. İster meze olarak kullanın, ister ara sıcak olarak özel gün menülerinizde sunum yapın. İnanın misafirlerinizin, sevdiklerinizin ve özellikle sizin çok hoşunuza gidecek hem sağlıklı hem pratik hem de lezzetli bir çeşni. Son günlerde adından da fazla söz ettiren, bahsettiğim gibi kabak taratorun kardeşi kabak şayan hazırladık bugün hep birlikte. Üzerine de biraz sotelediğim kabaklarla süsledim. Şimdi baharatlı kıtır cevizlerimizle de süsleyeceğiz ve sunum aşamamızı gerçekleştireceğiz. Diğer pratik tariflerle hazırladığım videolarımı www.emelcelezzetlianlar.com, YouTube kanalımda, Facebook, Instagram kanallarımda da bulabilirsiniz. Takibiniz beni mutlu edecektir. Sizden gelen yorumlar benim için çok önemli, çok kıymetli, bekliyor olacağım. YouTube kanalımda yandaki zil butonuna tıklarsanız sizlere pratik diğer tariflerimle de ulaşmak isterim.
Evet, kabak şayanımız artık hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle deneyen herkese afiyet olsun.